Hepinize kere merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Critical Ops oynayacağız. Critical Ops F P S oyunlarından biridir. Muha, yanımda da Muhammed var. Hoş geldin Muhammed.
Evet. Hoş, hoş buldum, hoş buldum. Hadi hemen geçelim şehir meydanı. Hiç öyle oyun yok mu? Yokmuş, o yüzden bunu oynayalım.
Ya.
Çünkü en fazla kişi onda var.
Om. Evet. Hadi açalım.
Güzel olur, hemen kral olalım, birinci olalım. İlk kim oynayacak?
Ben.
Tabii ki de ben. <laughs> Şaka şaka, Atakan oynuyor. Benim videomda sen nasıl oynarsın?
<laughs>
<laughs> Ali bakın burada heykel var. Bir önceki videoda. Arkadaşlar bir, bir önceki videolarda hani biz binaya girdiğimizde ses çıkıyordu ya. O halıya bastığımızda çıkıyormuş.
Evet.
Orada bir tane halı var, ona basınca ses çıkıyor.
Gösteririz videoda. Ben oraya bir çıkacağım çünkü.
Evet. Ben de.
İmha oynayacağız ya.
Orada sniper, evet. Kim deriz biz? Tabii ki de terörist. Yay! Oo, teröristler sıfır sıfır lan, ne güzel. Başta girmişiz.
Hadi bomba değil.
Bombacı.
Oğlum bu ne lan, silah çok mu?
Biz de kasarız.
Güzel silahlı yok mu lan? Herkes pompalı.
Pompalı değil ki bunlar. Bunda sniper var. Oynamayı bilmiyor sniper. Lan vursana mal.
Mal orada adam var salak. Vuramıyor ya. Bak orada da biri doğdu.
Kesin yerine gel. Bakalım kim? Bizden kural on bir otuz sekiz ki. Out diye birini takip edelim hadi.
Öl lan öl öl. Öl de ben gideyim.
Hangisi out? Hangisi out? Bu değil out. Heh.
Heh.
Markete gir.
Markete giremiyorum.
Oğlum şurada ya.
Ha, dur.
Heh, hadi.
Yok ya. Vazgeç.
Hadi.
Başladım.
Evet.
Bomba kimde? Bende değil.
Bilmiyorum yerinde. Sen kill almaya bak. Boş ver bombayı.
Zaten bomba ne oluyor lan?
Bir sürü adam öldür öldür.
O bizdenmiş lan.
Oğlum adamda sniper var, öleceksin. Bak direkt attı önüne. Öyle çömelerek çıkarsan vurur. Ölmüş.
Aa bakın çıkıyor. İşte bu halı yüzünden.
Bakın arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi. Kim sıkıyor lan bana arkadan?
Drone. Aa, kazandık lan. Sıfır kill maç kazandık. <laughs> Ha, hemen başlıyoruz.
<laughs> Ne adam bulamadım.
Tabancalardan bunu alalım bir de. Dur.
Para harcamayalım şimdi.
Tamam. Bak şurada silah var. Nerede? Burada bakalım hiç kimsede güzel silah yok mu lan?
Herkes silah atıyor yere, iğrenç silahlara.
Evet ya. İzlemişim. Bak şurada biri var.
Arabadan vurmaya mı çalışıyorsun?
Evet, arabanın mermiler içinden geçiyor.
Ha.
Allah, oha!
Oo, Göstermişler, dur dur. Çabuk da dur, çabuk da, çabuk da. Dur ben de saldıracağım oraya. Çıktı çıktı çıktılar. Ele geçirmişler yerimi. Oğlum nasıl öldürmüyor, ölmüyor lan bu?
Sağ.
Aa, bombayı kurmuşlar.
Evet. O bombayı biz kuruyor.
Biz mi?
Oğlum yere ateş ediyor lan, bu nasıl öldürüyor?
Bilmiyorum. Bunu izlemeyeceğim.
Bu kaldı bir tek. Bombayı imha edecek he. Bombayı imha edecekler. Koş koş koş. Bak ettiler.
Ettiler.
Bomb is the play etti. P doksan.
Alamıyorum P doksan. Hadi. <laughs> Bitti param.
Paralarımı. Bak şuraya git saklan, onlar gelince vur. Ya da arabanın içinden mermiler geçiyor. Mermilere bak abi. Hadi bakalım vurabilirsin.
Oha!
Oha. Adam seni Deagle'la vurdu. Nerede? Dur dur bir.
Öldürdüm en azından birkaç kişi. Video lan. Yanlış yazdım oğlum.
Dur on.
Videoyum. <laughs>
<laughs> Videoyum. Videoyum arkadaşlar ben ya. Değil mi ya? Videoyum. Kendisi düzeltti falan. Bakalım kanalın ne falan diyecekler mi? Sus pus ceza. Bir tek bu kaldı lan. Aa, buraya çık hepsini öldür ama arkandan gelmesin.
Gördüğünüz gibi. Al, buraya eğilmezse şimdi vurur.
Bak geldiler.
Mal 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 mal.
Mal yere. Oğlum bombayı ver diyorlar.
Etmiyorlar.
Ediyorlar.
Daha etmiyorlar. Adam aa ediyor da.
Heh.
Aa doğru sende.
Ama adam bir sürü kill aldı oğlum.
Biz kaç kill aldık?
Üç kill almış ya. Bir sıfır.
Oğlum ben şurada bir sürü insan öldürdüm.
Öldüremedi ki oğlum, öldü. Ya acı teröristler kazarıp kazarıp duruyor ya. Binaların arasında.
Nasıl ya, ben öldürmedim ya.
Aha bomba bir de.
Tamam o zaman şey.
Şansımıza bak.
Şey yapacaksın. Aa, saldırma, adam kill almana uğraşma.
Kill almaya uğraşacağım.
Oğlum uğraşma, bomba düşer.
Dur dur lan. Şuraya pusacağım. Her geleni vuracağım. Her.
Bence oraya yapıyoruz.
Dur oğlum nereden ateş ediyorlar?
Bak bak.
Şuraya.
Oğlum orada seni görürler.
Dur.
Bana bak.
Dur. Dur lan burada beter var mı? O nasıl vurulmaz lan? Smoke mu attı lan oraya? Ya nasıl vuramam ya? Sabrileştim iyice ya.
Bravo bomba orada. Bomba kimde?
Hiç kimse düşürdük biz değil ya.
Şuradan da biri alıyordu. Vururlar.
<laughs> Öldün öldün saf.
Uuu, ruhumuzla geziyoruz.
Ruhumuz da gitti. P doksan altı Atakan döşe intikamımı alayım şimdi. Oğlum ben tabanca tabanca alsaydım ama boşver.
Ben bunu oynamak istiyorum. Bak bak şurada herkesi indireceğim bak. Bak arkalarından dolaşıp indireyim mi?
<laughs> Evet indir. Şuradan git bence.
Niye?
Oradan ta arkadan dolaşırsın. Çünkü oradan öldürüyorlar seni. Oğlum orada adam yok ki. Oğlum arkanda adam yok ki buradalar. Buradan in. Bak, bıçak at bıçak at.
Salak.
Öldür öldür oğlum şurada adam. Hop iki kill. Mermi değiştir. Hemen çıkma hemen çıkma, orada adam var. Şurada şurada hemen. Öldür. Oğlum orada şurada şurada. Oğlum o sen <laughs> kendi, kendi adamını sıkıyor ya.
Aa, o benden mi?
Uf adamın silahı bak lan. Öldür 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 öldür.
Oha çok güzel lan.
Ha o bizden. Ne?
O değil lan. O bizden değil.
Ah. Onu öldürün.
On bombayı imha et.
Oğlum biz bombayı kuruyoruz. İmha etmiyoruz.
Bu bizden mi?
Evet.
He.
Yine yapıyor ya.
Doberman ya bize şey at ya. Bu silahı atsana ben kullanayım.
Ne?
Ben.
Evet ya videodayım ya. Lan şurada şurada.
Oo, oo kar nereden indiler gördün mü?
Evet atladılar. Bombayı imha edecekler Allah kahretsin. Yes be. Edemediler ya. Hepsini öldürdü. Biz kaç kilo almışız? İki. Çok kötü.
Onu da ben aldım ikisini de.
Evet. Adamsın, ben de şimdi alacağım. Koş koş koş. Sus pus ceza. Sus pus ceza.
Bak şuradan bence git yine.
Evet.
Benim dediğim. Orada bir sürü kill alıyorsun.
Evet evet çok güzel kill
Sen beni oradan yolladın tabi. Ben bilmiyordum nereden nereye gidildiğini.
Aldık. İkili öldürme dedi lan. O heyecanla iki mermi, bir mermiyle iki kişi vurdun lan gene. <laughs> Şansa bak ya. Dur dur dur. Oo burada adamlar coşmuşlar.
Bıçak at bıçak. O neydi lan?
Oğlum öldürsene lan, adam öldürmüyor lan. Saf ya. Dur bakayım kral biziz.
Bu ne?
Herhalde evet. Kral biziz ayol orta. Yine bir mermiyle iki kill aldık arkadaşlar.
Oğlum bu niye öldürmüyor? Ölmüyor adam ölmüyor.
Çünkü o bizden. Aa biz kazandık yes. Al kalak. Evet. Çünkü bunlar hep iki kill alıyoruz değil mi büyük mermiyle? Bu silah uğurlu. Kalkan. Yok bir şey almayın, bir şey almayın. Para gitmiş. Hadi başla. Git gene o bizim adam öldürdüğümüz yere git, arkalı adamlara.
Hala gitmeyeceğim abi.
Arkacı.
Yok bak şurada öldüreceğim.
Sus pus diyor. A T'ye katıldı diyor. Ya sus pusumuz gitti ya anti teröristlere. Vur vur.
Oğlum git git vuracaksın onu. Git git arkala arkala.
Dur al. Oğlum o neydi lan?
Dur lan bombaya doğru git. Bombayı düşürmüşler herhalde. Oha takla attı lan adam merdivenlerden düştü.
He. Nerede?
Kim vurdu lan onu? Oğlum git adam. Şuradan çık çık. Nereden öldürdü lan? Bu Muhammed videonun şeyi.
Bilmiyorum. Evet.
Orada duruyor.
Ay Y T V geldi değil mi?
Aa yok geliyor. Kapının arkasında bakıyorum. Nerede geliyor? Tam bombayı çözüyor. Evet. Kazandık adamsınız. Sus sus.
Oğlum çözüyor çözüyor.
Hayır.
Çözdü.
Bomba bize.
Yo bana da hiç bomba gelmiyor ya.
Evet ya niye ya? Bu ne ya? Şunlar böyle arkadaşlar ben başka Zula'ya alışmışım. Böyle zıplayarak gidiyorum. Zıplayarak bu adam daha yavaş gidiyor. Burada dur lan. Buradan geç onu vurayım.
Bıçakla daha hızlı gidiyor.
Hop hop ikili öldürdüm.
Nasıl ikili öldürme ya?
Ama oğlum hayır hayır. İki kişi öldü. Onu diyor. Yoksa ben adamı öldürdüm. Ne yapıyorum oğlum?
Mehmet dedi.
Önemli şey ya.
Orada doğuyorlar ha, şu an adamların yanında.
Oğlum tek kişi kaldı. Ne diyor böyle? Bunu ben öldürdüm. Neden? Aa oyuna bak geldi. Neden bak bak. Ya şu adamı sakın kralsız ki. Olsa çıktı. Ay aldım ben de.
Ben de şimdi öldüreceğim seni.
Hadi öldür öldür git öldür. A'da bomba A'da bomba. Öldür şurada. Ya saf öldüremezsen o. Hele şükür. Adamın silaha bak öldüremiyor. Oğlum bizdeki pinke bak ya elli bir. Heh bomba bize.
Yo bomba ben diye. Dur. Nerede benim?
P doksan mı abi?
Şu muydu bizim kullandığımız?
Evet. Tesisatçıdan da bir de zırh al.
Evet.
Evet.
Çünkü ben çabuk ölüyorum.
<laughs> Evet. O yüzden zırh al.
Kankiler bomba bende. Beni korumazsanız sizi öldürürüm.
<laughs> Öldüremezsin.
Bak bak gelecekler.
Gel gelmez ama oraya adam tutuyor. Git be kur bombayı binaya çık gelen öldür. En basit. Aa geliyor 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 vur vur vur. Arka Atakan Atakan mermin değişir mermi değişir. O geliyor geliyor geliyor.
Ya of ya, tam mermi değiştirirken dinlemiyor.
<laughs> Atakan sakin ol. Mermi değiştirirken gelir mi? Evet ya ayıp ya.
Aa uç lan. Ne güzel hızlı uyuyorduk ya.
Aa bomba gene bizde lan. Ya oğlum para bitti.
<laughs>
Atakan parayı bitirmişsin.
Sen al.